Hepinize merhaba arkadaşlar. Red Ball'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son boss'ta kalmıştık. Gel bakalım. Ben bu üç yanla bitireceğim. Şey arkadaşlar. Çok açmadım bilerek arkadaşlar. Hemen iki tane uğrayacak. Buradan buradan. Au! Tam kafama düştü arkadaşlar. Sen... Yerim lan seni ben. Au! Buradan işte. Biliyorum. Şöyle bakayım. Buradan, buralardan gelecek. Bir tam buraya gidecek. Hayır arkadaşlar. Nazar değdi bugün. Neyse bu sefer videomu götüreyim. Hmm. Ben de gidiyorum. Şu an bir kere bana vursa arkadaşlar ölürüm. Buradan buradan atacak. Oha! Combat. O üç ben birim. Boss iki ben birim. Boss bir ben birim. Bitti arkadaşlar. Bura. Ormanın derinlikleri. Evet başlayalım arkadaşlar buraya. Ama ağacın içinden <laughs> söktünüz. Neyse arkadaşlar, Red Ball bu. Red Bull bu sonuçta. Her şey olur bunda. Ama her çok iyi kahve yaptım arkadaşlar. Evet diğer bölüm.
Bunun boss'u da çok zor arkadaşlar. Burayı da bitirip şöyle geçeceğiz. Hayır arkadaşlar, öldüm. Neyse, diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.